İnsan nüfusunun azalmasının en kötü yolu hastalık sebebiyle gerçekleşen ölümlerdir. Her yıl milyonlarca insanın önüne geçilemeyen hastalıklardan dolayı hayatını kaybetmektedir. Tarih boyunca insanoğlu hayvanlardan veya tek bir insandan kaynaklanan ve ölüme neden olan birçok hastalığa maruz kaldı. Bu listede insanoğlunu yıkıma uğratan 10 hastalık karşınızda. Kara ölüm veya kara veba insan tarihinin en fazla ölüme neden olan salgınıdır. 1340'ların sonuna doğru Asya'dan Avrupa'ya sıçradı. Salgının 20 ila 30 milyonu Avrupa'da olmak üzere 75 milyon insanı öldürdüğü tahmin ediliyor. Bu da o zaman için dünya nüfusunun üçte biri, Avrupa nüfusunun ise üçte ikisi anlamına geliyor. Çocuk felci dışkı ya da ağız yoluyla yayılan ciddi bir bulaşıcı hastalıktır. Çocuk felci enfeksiyonuna sahip olanların %90'ı sadece taşıyıcıdır. Hastalığın belirtilerini göstermesi için kana karışması gerekmektedir. Çocuk felci vakalarında virüs merkezi sinir sistemine girer ve motor sinirleri yok eder. Bu da kas güçsüzlüğüne ve yumuşak doku felcine yol açar. Hastalık genellikle dışkı bulaşmış kirli suya da bu sularla yıkanmış gıdalar aracılığıyla yayılır. Bu yüzden kanalizasyon veya su arıtım tesislerindeki herhangi bir hasar veya yanlış uygulama koleranın büyük çapta bir alana kısa sürede yayılmasına yol açar. Basit bir tedaviye sahiptir ama tedavi edilmezse de %50 oranında ölümle sonuçlanabilir. Her yıl 100 binin üstünde insan kolera hastalığı yüzünden ölmektedir. Gelişmiş ülkelerde kolera salgınları artık pek sık yaşanmazken temiz suyu bulmanın zor olduğu ve kanalizasyon sistemlerinin tam olarak gelişmediği 2. ve 3. dünya ülkelerinde büyük çaplı kolera salgınları halen yaşanabilmektedir. Ebola virüsü ilk olarak 1976 yılında Sudan ve Kongo'da görülmüştür. Tehlikeli bir virüstür. İshal, kanama, deri döküntüleri ve yüksek ateşe neden olur. Adını Afrika'daki bir nehirden alır. Bulaşıcıdır. Kontrol altına alınmazsa salgınlar görülür. Ölüm oranları %80 ila %90 gibi yüksek seviyelerdedir. İspanyol gribi 1918-1920 yılları arasında H1N1 virüsünün ölümcül bir alt türünün yol açtığı grip salgınıdır. İspanyol gribi 18 ay içinde 50 ila 100 milyon arası insan ölümüne sebep olarak insanlık tarihinde bilinen en büyük salgın olmuştur. Tıp dilinde influenza olarak da bilinen grip viral bir hastalıktır. Sağlıklı insanlarda ortalama bir haftada geçmesine rağmen vücut direncini düşüren kronik hastalığı olan kişilerde şeker, kalp, akciğer hastalıkları ve yaşlılarda zatürre, beyin iltihabı, kalp kası iltihabı gibi ölümle sonuçlanabilecek hastalıklara yol açabilir. Bu tür risk gruplarındaki kişilere yüksek risk grubundaki kişiler denir. Ayrıca vücudun bir grip türüne karşı kazandığı bağışıklık, ertesi yıl ortaya çıkan yeni bir salgına karşı genelde etkisiz olur.
Bilinen ilk AIDS vakaları 1981'de Amerika Birleşik Devletleri'nin New York ve Kaliforniya eyaletlerinde rapor edildi. AIDS teşhisi konulan ilk şahısların çoğu hastalığı cinsel yolla kapan eşcinsel erkekler ve şırıngaları ortak kullanan damardan alınan uyuşturucu bağımlılarıydı. 1983 yılında Amerikalı ve Fransız araştırmacılar hastalığın nedenini HIV olduğunu buldular ve 1985'e gelindiğinde bu virüsü tespit eden kan testleri geliştirildi. AIDS muhtemelen Afrika'da ortaya çıktı ve 1980'lerde başta Afrika'da olmak üzere AIDS vakalarının salgın düzeyinde artış görüldü. Bu hızlı artışta Afrika'da şehirleşmenin çoğalması, uzun yolculukların ve uluslararası seyahatlerin artması, seks alışkanlıklarının değişmesi, damardan uyuşturucu kullanımının artması gibi etkenler önemli rol oynadı. Birleşmiş Milletler'in 2004 raporuna göre dünyada 38 milyon kişi HIV taşıyor. Her yıl 5 milyon kişi virüsü kapıyor ve 3 milyon kişi AIDS'ten ölüyordu. 1981-2008 yılları arasında 20 milyon kişi AIDS nedeniyle hayatını kaybetti. Tüm dünyadaki HIV pozitif vakaların %70'i Sahra altı Afrika'dadır. Afrika'daki bazı ülkelerin nüfusunun %10'undan fazlası HIV taşımaktadır. Bu oranlar dünyanın diğer bölgelerinde bu kadar aşırı olmasa da Doğu Avrupa, Hindistan, Güney Asya ve Güneydoğu Asya, Latin Amerika ve Karayipler'de hızlı bir artış görülmektedir. Oranlar Batı Avrupa'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde de artmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık 1 milyon kişi HIV taşımaktadır ve virüsü yeni kapan vakaların yarısı siyahi Amerikalılardır. Asya ülkelerinde en keskin artış Çin, Endonezya ve Vietnam'da görülmektedir. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre HIV tedavisine gereksinim duyan insanların onda 9'u tedavi görmemektedir.